Birleştirilmiş şekillerin yüzey alanlarını nasıl hesaplayacağımızı öğrenebilmek için size bir örnek seçtim. Evet, örnek olarak bu kalemi kullanacağız. Bu kalemin toplam yüzey alanını bulabilir misiniz? Nasıl düşünmeniz gerekiyor? Ben işe kalemin yüzey alanını hesaplamama yardım edecek bir formül olup olmadığına bakarak başlamayı tercih ediyorum ve tahmin edebileceğiniz gibi böyle bir formül tabii ki de yok. Peki acaba bu kalemi yüzey alanının formülünü bildiğim başka şekillere parçalayabilir miyim? Evet, geçmişte öğrendiğim bazı formüller vardı. Acaba bu kalem formülünü bildiğim şekillerin birleşmesinden oluşmuş olabilir mi? Hadi hemen videoyu durdurun ve bu şekillerin hangi şekiller olduklarını bulmaya çalışın. Farklı renklere boyadığım için anlamanız kolay olacak. Mesela buradaki silindiri, buradaki koniyi ve son olarak bu yarım küreyi hemen fark etmiş olduğunuzdan eminim. Ve eğer bu formülleri hatırlıyorsanız bu şeklin yüzey alanına bunu, bunu ve bunu eklediğinizde cevabı da bulmuş olacaksınız. Hadi bakalım, videoyu durdurun ve bunu yapmaya çalışın. Eğer formülleri hatırlamıyorsanız da sakın endişelenmeyin, az sonra hepsinin üzerinden birlikte geçeceğiz. Şekle baktığımızda gözüme ilişen ilk şekil bu silindir. Silindir 3 boyutlu bir şekildir ve eğer kalemi buradan ve buradan kesecek olur isem ortaya çıkan yüzeyler birer daire olacaktır. Hemen çizeyim, evet, evet işte böyle, evet böyle. Peki. Yüzey alanının bu kısmı için hangi formülü kullanacağız? Daireleri hesaba katmayacağımızı da hemen eklemek istiyorum. Şimdi daireleri hesaba katarak kullanacağımız formül, toplam yüzey alanı formülüdür ve ben bu formülün ne olduğunu neredeyse hiçbir zaman hatırlamam. Çünkü bu çok da işe yarayan bir formül değildir. Daireleri görmezden gelirsek eğri yüzeyin alanıyla baş başa kalırız ve zaten burada kullanacağımız alan da bu alandır. Eğri yüzeyin alanını 2pi r h ile bulabiliriz, değil mi? Not edelim. 2pi çarpı r çarpı h. R ve H'nin ne olduğunu da bulursak bu yüzeyin alanını hemen hesaplayabiliriz. R bu yüzeydeki dairenin yarıçapıdır. Buraya not düşelim. Evet, işte böyle. H ise buradaki yüksekliktir. Silindirleri genellikle dik olarak düşündüğümüzden bu uzunluğa yükseklik deriz ama bu örnekte silindir yan yatmış olduğu için uzunluğun pek de yükseklik gibi görünmemesi son derece normal. Her neyse. H de buradaki uzunluktur diyelim ve bu konuyu da bu şekilde aydınlığa kavuşturmuş olalım. R'yi ve H'yi bildiğimize göre artık bu yüzey alanını hesaplayabiliriz. Bu arada eğer sizden toplam yüzey alanını isterlerse de bu formülü aklınıza getirin ve bulduğunuz alana bu iki dairenin alanlarını yani iki tane pi r kareyi ekleyin, bu kadar. Eğri yüzeyin alanı da dairenin çevresi yani 2 pi r'nin yükseklik yani h ile çarpımı ile bulunur. Peki sırada koni var. Koninin formülünü hatırlayan var mı acaba? Şuraya hemen bir koni çizelim. Evet, evet.
Eğer buradan kesecek olursak bu yüzeyin de bir daire olduğunu fark etmiş olmalısınız. Koninin yüzey alanı içinde sadece eğri yüzeyin alanını düşünmemiz lazım. Şu şekilde belirteyim. Bu dairenin alanını hesaba katmayacağız, anlaştık mı? Neden diye soracak olursanız, bu kalemi boyayacağınızı düşünün. Toplam yüzey alanıyla kastedilen şeyi anlamanın belki de en iyi yolu budur. Bu kalemi boyayacağınız zaman örneğin koninin dairesel yüzünü boyamanız gerekmez, öyle değil mi? Başka bir deyişle bu yüzey içte kaldığı için zaten boyayamazsınız da. O halde gelin koninin formülünün ne olduğunu hatırlayalım. Koninin eğri yüzey alanı pi çarpı r çarpı l ile bulunuyordu değil mi? Hemen not edelim. Pi, R ve L. Bu arada bu formülleri ezberlemenize de gerek yok. Hatırlamanız için kolay bir yol var ama bu yolu başka bir videoya bırakacağım. Pi, R, L demiştik değil mi? Bu formüldeki R buradaki dairenin yarıçapıdır. L ise yükseklik değil, bu kenarın uzunluğudur. Evet ve geriye sadece buradaki yarım küre kaldı. Yarım küre isminden de anlayacağınız gibi kürenin yarısı. Bunu da çizmemi isterseniz, evet işte böyle çizebilirim. Çok da düzgün olmadı ama neyse. Yarım kürenin yüzey alanı içinde taradığım alanın neye eşit olduğunu bulmamız lazım. Bu çizimden şeklin tam olarak neye benzediğini anlayamamış olabilirsiniz ama biraz düşünecek olursanız bana bunun yüzey alanının neye eşit olacağını söyleyebilirsiniz. Buradan kestiğimizde de dairesel bir alanla karşılaşırız ve bu dairenin de yarıçapı R'dir. Yine eğri yüzeyin alanına ihtiyacımız olduğundan eğer tüm yüzeyi bulmak isterseniz de eğri yüzeyin alanına pi r kare eklemeniz yeterli olur. Her neyse, eğri yüzeye geri dönelim. Eğri yüzeyin alanı 2 pi r kare ile bulunur. Bu formül ilginç bir formüldür çünkü az önce de söylediğim gibi bu dairenin alanı pi r kare iken yarım kürenin eğri yüzeyinin alanı 2 pi r kare, yani dairenin alanının iki katıdır. Şimdi eğer bu üç formülü hatırlıyorsanız buna benzer soruları kolaylıkla çözebilirsiniz. Ek olarak bir de dikdörtgenin alan formülüne, yani kısa kenar çarpı uzun kenar ve az önce de görmüş olduğumuz gibi dairenin alan formülüne, yani pi r kareye ihtiyacınız olabilir. Formülleri hatırladığımıza göre haydi kalemin yüzey alanını bulalım. İsterseniz videoyu durdurun ve benden önce siz hesaplayın. Sonra da bulduğumuz sonuçların aynı olup olmadıklarını kontrol edersiniz. Pi r l. Ben pi yerine 22 bölü 7 kullanmayı tercih ediyorum ya da bana ne kullanacağımı söylemedikleri takdirde bunu yapıyorum diyeyim, daha doğru olacak. R'yi 2 santimetre olarak vermişler. Bir saniye. Dikkatli olmamız lazım. 2 santimetre yarıçap değil, çaptır, öyle değil mi? Bu yüzden de 2'yi 2'ye bölmemiz lazım. Evet, R 2'nin yarısı yani 1 santimetre olacak. L'yi de 2 santimetre olarak görüyorum.
İşlemi yapacak olur isek 44 bölü 7 santimetre kare elde ederiz. Santimetre ile santimetreyi çarpınca santimetre kare olur, öyle değil mi? Birimleri neden kullandığımı merak ediyorsanız hata yapmak istemiyorum da ondan diyebilirim. Yani eğer birimleri kullanmazsam ve mesela buradaki birimlerden biri santimetre değil de milimetre ise bunu fark edemeyebilirim ve böylelikle de hata yapmış olurum. Evet, birimleri kullandığım zaman böyle küçük hataları engelleyebiliyorum. Sıra 2 pi r h'ta. 2 çarpı 22 bölü 7 çarpı r, yani 1 santimetre. Bu arada koninin yarıçapı ile silindirin yarıçapının aynı olduğunu da gördünüz değil mi? Ve çarpı h, yani 10 santimetre. Buraya da bir çizgi çizeyim ki işlemler karışmasın. Peki hesaplarsak 2 kere 2 44 eder, çarpı 10, 440 bölü 7 santimetre kare. Bu alanın koninin alanından büyük olmasını bekliyordum ve görünen o ki silindirin alanı koninin alanının tam 10 katıymış. Ve yarım kürenin alanı da 2 pi r kareydi. 2 çarpı 22 bölü 7 çarpı r kare. R 1 santimetreydi. Bu durumda r kare de 1 santimetre kare olur, öyle değil mi? Bu alanda 44 bölü 7 santimetre kareymiş. Koni ile yarım kürenin alanları bu örnekte aynı çıktı ama bunların her zaman aynı olmayacaklarını sakın aklınızdan çıkarmayın. Ve artık cevaba çok yakınız. Geriye sadece bu toplamayı yapmak kaldı. 44 artı 440 artı 44. Bunu 440 artı 88 olarak da düşünebilirsiniz. Aklımdan yapmayı deneyeyim. 440 artı 88. 440 artı 100 eksi 12. Evet, böyle düşüneyim. 440 artı 100 540 eder. 12 çıkarınca da 528 bulurum. Hemen not ediyorum. 528 bölü 7 santimetre kare. İsterseniz bunu sadeleştirmeyi de deneyebiliriz. 52'de 7, 7 kere vardır. 7 kere 7, 49 eder. 52 eksi 49, 3. 8'i aşağı indirirsem 38'de 7, 5 kere vardır. 7 kere 5, 35 eder. 38 eksi 35, 3 ve virgülü koyalım. 30'da 7, 4 kere var. 7 kere 4, 28. 30 eksi 28, 2. Buraya aslında 2 yazmam lazım ama sonucu yuvarladığımı düşünürsek 3 de yazabilirim. Evet, bu şekilde bırakıyorum. Şimdi buna benzeyen bir sonuç gördüğümde ben genellikle bir hata yaptığımı düşünürüm. Yani bu cevap göze çok da doğruymuş gibi görünmüyor, öyle değil mi? Ama bu kısımda buna benzeyen cevaplarla sıklıkla karşılaşacağınızı da söylemek istiyorum. Son olarak size bir de bu videonun amacının kalemin yüzey alanını hesaplamayı öğrenmek olmadığını da söylemek istiyorum. Kalemi bir örnek olarak kullanarak buna benzeyen soruları nasıl çözeceğinizi anlatmak istedim aslında. Bu bölümde buna benzeyen sorularla karşılaşacaksınız ve size verilen şekiller başka şekillerin birleşiminden oluşmuş şekiller olacak ve bu şekillerin yüzey alanlarını da aynen burada yaptığımız gibi Şekli yüzey alanının nasıl hesaplanacağını bildiğiniz şekillere parçalayarak bulacaksınız. Kalemi bir koni, silindir ve yarım kürenin birleşimi olarak düşündük. Sizin karşınıza farklı kombinasyonlar da çıkacaktır. O soruları çözerken bu örneği nasıl çözdüğümüzü hatırlamanızı istiyorum. Bildiğiniz formülleri gözünüzün önüne getirin ve neleri kullanacağınıza karar verin. Ben burada kalemi seçtim çünkü kalem hatırlamamız gereken 3 formülü bize çok güzel bir şekilde gösterdi. Koninin eğri yüzey alanı için pi rl, silindirinki için 2 pi r h ve yarım küreninki için de 2 pi r kare. Az önce de söylediğim gibi bu üç formüle ek olarak dikdörtgenin alanını ve dairenin alanını da kullanarak karşınıza çıkan tüm soruları çözebilirsiniz. Şekli böyle parçaladıktan sonra yapmanız gereken tek şey formülleri uygulamak ve hata yapmadığınızdan da emin olmak.